Adam sigarasını yere attı, ardından bir keskin nişancı tüfeğini aldı ve kendisini kandırıp ailesini mahveden fon yöneticisine nişan aldı. Tek bir atıştan sonra adam yere yığılıp öldü. Ardından silahını Wall Street binasına çevirdi. İçeriden izleyen finans elitlerine doğrulttu. Jim, onların hepsinin aynı düzenin parçası olduğuna, soğuk ve açgözlü vampirler gibi davrandıklarına inanıyordu. Jim iki el bombası çıkardı, tüfeği çantasına koydu, üzerine benzin döktü ve yaktı. Ardından sakin bir şekilde karşı kaldırıma geçti. Beyaz bir maske taktı ve doğrudan karşı binaya girdi. Herkes dışarıdaki gürültüye odaklanmıştı. Jim asansöre bindi ve onu dolandıran yatırım bankasının bulunduğu katın tuşuna bastı. Bankada insanlar yoğun bir şekilde çalışıyordu. Jim içeri girdi, silahını doğrulttu. Müdürlerden birine nişan aldı, ateş etmek üzereydi. Ancak o anda masadaki bir fotoğraf dikkatini çekti. "Lütfen, karım hamile." Jim duraksadı. Fotoğraf ona kendi karısını hatırlattı ve adamı vurmak yerine affetti. "Git karının yanına ve şükret seni herif." Tam o anda ağır silahlı bir SWAT ekibi binaya girdi ve Jim'in bulunduğu kata doğru ilerledi. Bu sırada Jim patronun ofisine yürüdü. İki sekretere çıkmalarını söyledi ve sonunda hayatını mahveden adamla yüz yüze geldi. Ama Jim hemen ateş etmedi. Patronu masanın diğer tarafına geçmeye zorladı. Ardından patronun koltuğuna oturdu ve maskesini çıkardı. Patron silah kendisine doğrultulmuş olmasına rağmen sakinliğini korudu. Jim'in neden geldiğini öğrenince ne korktu ne de pişmanlık gösterdi. Aksine Jim'le alay etti. "Kimse dürüst olarak zengin olmadı. Ben ve ailem her zaman zirvede olacağız. Senin gibilerse kullanılmak ve ezilmek için doğdu." Jim bu sözleri duyunca nutku tutuldu. Güvenlik kameralarına baktı, ardından bir oyun teklif etti. Silahı masanın üstüne koydu ve saymaya başladı. Üçe kadar sayacağım. Kim silahı önce alırsa o hayatta kalır. Ama patron beklemedi. Jim daha saymayı bitirmeden silaha davrandı ve tetiği çekti. Yüzünde alaycı bir gülümseme vardı. Ama hiçbir şey olmadı. Silah boştu. Tam o anda SWAT ekibi içeri daldı. Patron daha ne olduğunu anlayamadan ekip onu saldırgan sanıp oracıkta vurdu. Jim hemen yere yattı ve hareketsiz kaldı. Onlar da onu rehin zannedip dışarı çıkardılar. Jim alt kata indiğinde biri omzuna dokundu. Bu kişi Jim'in polis arkadaşlarından biriydi. Jim'e baktı ve her şeyi anladı.